Önder. Appiah. Tekrar Appiah. Kejman. Kejman. Çok güzel dönüş ve yapılan hareket faul. Alex de Souza. Lugano topun üstüne doğru gelecek. İkili bir baraj oluşturdular. Munari'nin pası. Tekrar Munari. Brienza kaleci uzaktan Simplicio Brienza'dan aldığı topa vurdu. Kejman önünde boş alan var. Çabuk dönebilir mi? Destek bekliyor Kejman. Sol ayak, kaleci elinden kaçırıyor ama şansı var. on dokuz yaşındaki Siruju Kejman'ın vuruşunda top elinden kaçırdı. Top direğin yanından kornere gitti. Kejman, Alex. Alex iyi başladı. Sağ taraf. Appiah. Kejman dönebilir mi? Kejman. Şimdi Cosentino. Tehlikeli bir nokta. Aferin. Son anda müdahale Lugano'dan. Caracciolo offside. Offside pozisyonunda yan hakem bayrağını kaldırıyor. Appiah. Dün yaptığı açıklamada kendi gerçek oyunumuzu oynarsak her şeyi alırız dedi. Uzaktan, yerden. Out. Alex. Alex iyi başladı. Alex topa doğru geliyor. Direkt kaleye. Kaleci ve korner. Brienza tekrar Munari. Müdahale başarılı Lugano. Kısa hızlı paslarla. Alex'in pası güzel yere, Kejman offside değil. Kejman girebilecek mi? Girdi ceza sahası. Kejman ortaya. Gol! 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 Appiah! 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 Gol Appiah! Fenerbahçe bir sıfır önde. Barzagli. Cosentino. Barzagli. Offside.
Barzagli de savunmadan yüksek top için ön tarafa çıktı. Direkten dışarıya. Mehmet içeride. Kejman içeride. Alex orta. Bıraktı arkaya. Gol pozisyonu olacaktı. İkinci hamle. Vur! Vuruyor. Üstten dışarıya. Kejman. Defansta, savunmada yapılan hatalar var. Ve bu Kejman atak yaptı ama Barzagli daha yakın Munari. Çok güzel Tuncay. Harika. Kim var ortada? Alex ortaya çevirebilecek mi? Gol pozisyonu olabilir Kejman. Rakibin arkasında dönüyor top ama bizim futbolcumuz dönemedi. Kejman. Palermo'lular vuruyor. Şut pozisyonu kaleci. İkinci hamle. İnanılmaz gol kaçıyor Lugano. Hakem Lugano'nun yaptığı hareketinde faul olduğunu belirliyor. Gerçekten kaleci o topu bu dönüşte mükemmel vuruş iyi çıkardı. Deniz. Ve karşılaşmanın ilk yarısında son düdük çalıyor Batista. İlk yarının skoru sevgili seyirciler, UEFA Kupası grup maçında Fenerbahçe bir, Palermo sıfır, gol dakika on dokuz Appiah. Kejman hareketlendi. Kejman'a doğru önünden geçiyor Kejman'ın. Kejman aldığı pas için teşekkürlerini sunuyor arkadaşına. Gerçekten güzel hareketlendi. Alex de onun hareketlendiği noktayı iyi gördü. Bir on beş santim kısa geride kaldı Kejman. Simplicio. Sağ tarafta boşluk var. Aferin Volkan. Lugano atak yaptı. Döndü. Şut pozisyonu. Kejman vuramadı. İkinci hamle. Gol pozisyonu. Şut mu? Top ağlarda direkt. İkincisi gol! Gol! Lugano! Lugano topu ağlara yolluyor. Şükrü Saraçoğlu tribünlerinde inanılmaz bir coşku. Lugano ve işte offside yok. Çok güzel gördü yan hakem. Lugano kaldırıyor, direkten dönüyor. İkinci hamle top ağlarda. Şimdi Kejman, solda boşluk Alex. Alex'in önüne offside bayrağı kalkıyor. Offside bayrağı kalkıyor.
Yani uzak mesafe. Kolay top Volkan için. Kale sahasının dışına doğru geliyor. İndiği yerde bir hamle olmadı. Arkaya şut Appiah, üstten dışarıya. Appiah rakibin sırtına çarptı diyor. Kežman'ın bu güzel pası, Appiah'ın bu vuruşu. Aurelio'nun derinlemesine pasına Kežman atak yaptı. Ortada arkadaşı var mı içeriye? Bir çalım daha. Ayağından açılıyor. İki güzel hareket. Top biraz ayağından açıldı. Kežman. Batman lakaplı Kežman. Kasani. Evet, Volkan'ın kaleci Sirigu. Deniz. Kežman. Atak devam ediyor. Tuncay ceza sahasında sert vuruyor ve gol! Mükemmel gol! Mükemmel bir gol! Burada şapka çıkardı. Bugün onuncu golüne ulaşıyor. Avrupa Kupalarında Fenerbahçe'nin en büyük golcüsü mükemmel bir gol atıyor. Ve Fenerbahçe skoru seksen birinci dakikada üç sıfıra getiriyor. onuncu gol. Hakikaten jeneriklere konacak güzellikte topun gelişini aniden kimsenin beklemediği bir anda mükemmel bir vuruş. Tabii daha öncesinde Fenerbahçe'nin Celta Vigo ile deplasmanda yapacağı karşılaşmadan da Sarı lacivertlerden galibiyet bekliyoruz. Uzaktan bir vuruş, direğin üstünden dışarıda. Aurelio, Tuncay, David, David, Appiah'tan David'e geçmiyor, Zaccardo araya girdi. Şimdi Guana ve karşılaşmanın hakemi son düdüğü çalıyor. Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu stadında Avrupa Kupalarındaki Fenerbahçe'nin en mutlu maçlarından biri yaşandı. Fenerbahçe üç, Palermo sıfır sevgili seyirciler.